Set 127 birinci soru. ABC üçgen DEBC'ye paralelmiş. Yazdık arkadaşlar hemen paralelliği. AD BD'ye eşitmiş. Soru üstünde gösterilmiş. ADE'nin alanı 10 cm kare olduğuna göre BCED dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar şuralar AA olsun. Şimdi şurada Thales'i yazacak olursak A'nın DE'ye oranı 2A'nın BC'ye oranı. Yani aslında DE ile BC arasında M'ye 2M oranı yok mu arkadaşlar? Şimdi burada bakın ADE ile ABC nasıl üçgenlerdir? Benzer üçgenlerdir değil mi arkadaşlar? Şöyle bakın şu açı nokta, şu açı çift çizgi olsun, şu açı yöndeşlikten çift çizgi, şu açı tek çizgi ise şu açı da tek çizgi. Açı açı benzerliği var. Ve benzerlik oranı nedir arkadaşlar? Benzerlik oranı. Bakın M'nin 2M'ye oranı yani 1 bölü 2'dir. O zaman alanlar oranı nedir? Benzerlik oranının karesi yani 1 bölü 4'tür. Bu bana şunu söylüyor. Eğer şu alana S dersen ABC üçgenin alanına 4S demelisin. Yani buraya 3S kaldı. ADE üçgenin alanı ne verilmiş? 10 verilmiş. Yani S neymiş arkadaşlar? 10'muş. Bizden istediğine 3S. 3S nedir? 30 santimetre karedir. C şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. ABC üçgen EFDC'ye paralelmiş. Hemen paralelliği yazalım arkadaşlar. EFDC'ye paralel. DEBC'ye paralelmiş. Yazdık. Şöyle çift C ile gösterelim. AD uzunluğu DB uzunluğuna eşitmiş. Bakın verilenleri şeklin üstüne tek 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 işlememiz lazım. Eğer EF'ye ben 2K dersem DC'ye ne demeliymişim? 3K demeliymişim. EF 2K ise DC 3K olmalıymış. PEF üçgeninin alanının ABC üçgeninin alanına oranı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada bir kelebek var. Kum saati, papyon ne derseniz. F, E, P, D, C'yi takip ediyoruz. Bu iki üçgen nasıl üçgenlerdir? Benzer üçgenlerdir. Nasıl? Bakın şurası çift çizgi ise ters açıdan burası çift çizgi. Şurası noktaysa Z'den iç ters açılardan burası nokta. Tek çizgi ise tek çizgi. Yani ne var? Açı açı benzerliği var değil mi arkadaşlar? Şunları bir alayım. Şekil birazcık daha düzgün olsun. Heh. Şimdi benzerlik oranı ne? 2'ye 3. Yani 2 bölü 3 değil mi? O zaman ben buraya 2M dersem şuraya 3M demem lazım. Şuraya 2T dersem şuraya 3T demem lazım. Şimdi temel orantı teoreminden bakın Ne yazabiliriz arkadaşlar? Eşitlik var. Dolayısıyla AP'nin PC'ye oranı da 1'dir. Yani şuraya ne kalır? T kalır. Şurada Thales yapalım ABC üçgeninde. AD'nin 3M'ye oranı, yani şuraya A dersem A'nın, hatta K diyelim. K'nin 3M'ye oranı 2K'nin 6M'ye oranı olur arkadaşlar. Şimdi bizden istediği yer neresiydi? PEF üçgeni. PEF üçgeninin neye oranı? ABC üçgeninin oranı. Şimdi PEF ile PDC'nin benzerlik oranı kaçtı? Benzerlik oranı 2 bölü 3'tü. Alanlar oranı kaçtır? 2 bölü 3'ün karesidir. Yani 4 bölü 9'dur. Şurayı birazcık yine şey yapmamız lazım. Burası 2T dursun. Şurası 4S ise şu alan ne olmalıymış? 9S olmalıymış arkadaşlar. <clears throat> Pardon. ADP üçgeni ile PDC üçgenine bakıyoruz. Tabanlarım eşit değil mi arkadaşlar? AP PC'ye eşit. Yüksekliklerim de eşit. O zaman burada DPC'nin alanı 9S ise şu alanım da 9S olmalı. ABC üçgenine bakıyorum. Bakın arkadaşlar, ADC üçgeni ile DBC üçgeninin tabanları eşit. İkisi de K. Yükseklikleri eşit. O zaman ADC'nin alanı 18S ise DBC'nin alanı da 18S olmalı. Tamam. Şimdi oranları yazabiliriz. PF üçgeni neydi? 4S idi. ABC üçgeni neydi? 9, 18, 36S. S'ler gitti. 4'ü 36'ya böldüm. 1 bölü 9 kaldı. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. Şekil 1'de ön yüzü turuncu, arka yüzü mor olan bir kartonun AB ve AC kenarları üzerinde X ve Y noktaları seçiliyor. Sonra AXY üçgeni XY doğru parçası boyunca katlanıyor. AB uzunluğu 12 cm, BC uzunluğu 10 cm, A üssü X 6 cm. Şurası 6'ymış, tamam dursun. YXA açısına eğer ben alfa dersem ABC açısına 2 alfa demeliymişim. YXA açısı eğer alfa ise burası 2 alfa olmalıymış. Üst üste gelmeyen parçaların alanları oranı nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın, katlama sorusu olduğu için hemen şu birinci şekli bunun üstüne bir çizelim.
Bakın şu XA üssü eğer 6 cm ise burası da 6 cm olmalı. Tamamı 12 idi. Buraya ne kaldı? 6 kaldı. Demek ki şurası X noktası orta noktaymış arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle devam ettirdiğimde bize sorulan parça neresi? Yani şu parçanın şu parçanın alanına oranını istiyor bizden. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi şu ABC üçgeninde XT o zaman orta taban. Tabanım 10 santimetreydi. Şurası 5 santimetre. Şurası 1 santimetre olmalı değil mi arkadaşlar? Şimdi ben şuraya S dersem bakın şurada oluşan Y, Y, X, A üssü üçgenine bakıyoruz. Bir de Y, X, T üçgenine bakıyoruz. Bunların yükseklikleri eşit. O zaman tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Yani şurası 5S kadardır. Bu yan döndürdüğüm üçgenin alanı 6S ise şu alan da nedir? 6S'dir. Şimdi arkadaşlar bakın. Thales yaptığımda benzerlik oranı ne çıkıyor? 1'e 2. AXT ile ABC'ye bakıyorum. Benzerlik oranı ne? 1 bölü 2. Alanlar oranı nedir? Benzerlik oranının karesi yani 1 bölü 4'tür. Şurası 11S ise o zaman büyük ABC üçgeninin alanı 44S olmalı. 11S'si buradaysa aşağıda ne var? 33S'si var. Şimdi bizden istediğini artık bulabiliriz. Üst üste gelmeyen parçalar ne? S bölü 33S, S'ler gitti. 1 bölü 33 cevabım oldu. Çok güzel bir soru arkadaşlar bu soru. D şıkkı cevabımız.